Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel bir yulaf tarifi getirdim size. Elmalı tarçınlı yulaf lapası yapıyoruz. Hadi tarife geçelim. İhtiyacımız olan malzemelerin ölçülerini de buradan söyleyeyim şimdiden. bir tatlı kaşığı keçi boynuzu özü, üç yemek kaşığı yulaf, bir su bardağı süt kullanacağız. Ben içine kuru üzüm koydum ama fındık, ceviz falan onlar da çok güzel yakışır. Bende olmadığı için sadece kuru üzüm koydum. Tarçın ve bir tane yeşil elma. Ben yeşil elma kullandım biraz ekşi olsun diye. Yani böyle ekşi tatlı olsun diye. Şimdi elmamı soyuyorum. <laughs> Şıp diye. <laughs> Şimdi rendeliyorum gene şıp diye. Şimdi üzerine tarçın serpiyorum. Gerçekten tarçın serpmelere doyamıyorum. Bu şeyi kapattıktan sonra ocağa getirirken tekrar biraz daha serpiyorum. İçine kuru üzümlerimi ekledim. Bu evrede eklemek zorunda değilsiniz tabii ki. Ben öyle aradan çıksın diye ekledim. Güzelce harmanlıyorum ve elmaların rengi kahverengi olana kadar çeviriyorum ocakta birazcık. Gördüğünüz gibi kahverengi oldular bile. Ben bir elmanın dörtte üçünü kullandım. Yani evet, dörtte üçünü, neredeyse tamamını kullandım. Zaten kalanıyla da üstüne biraz süs yaptım. Şimdi sütümü ekledim. Yulafımı ekliyorum. Söyledim zaten ölçüleri. üç yemek kaşığı ekledim yulafı. Bir tatlı kaşığı olacak kadar keçi boynuzu özü. Bugün göz kararı ekledim. Çok <laughs> göz kararım var ya. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Çünkü ocağa gidiyor. Kısık ateşte, işte bu evrede ekledim. Bakın tarçınlar hala duruyor. Kısık ateşte pişirmeye başlıyorum. Kaynadıktan sonra böyle olmadı diye bakmayın. Kaynadıkça kıvam alıyor çünkü. Şimdi kıvamını da aldı zaten. Kasemi alıyorum. Böyle fırın kabı kullanıyorum ben. Çok güzel tam oluyor bunlara yulaf lapası. Şimdi döküyorum yulafımı. Bakın kıvamı ne kadar güzel. Gerçekten tadı da çok güzel. Şimdi süsleme evresine geçiyoruz. Dediğim gibi elma ile ve Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. Gerçekten tadı çok güzel oldu. Havuçludan sonra favorim gerçekten havuçlu bir numaram benim. Onu denemediyseniz kesinlikle deneyin. Kanalımda o da var. Kanalımda sadesi de var hatta. Zaten ben bunları eklerim. Açıklamalar kısmından da ulaşabilirsiniz isterseniz. Bu şekilde biraz süslüyorum. <laughs> Çok güzel oluyor. Gerçekten deneyin bunu. Deneyip bana resmini atın. Instagram hesabım var. Açıklamalar kısmına koyacağım. Çok güzel oldu. Kusura bakmayın, biraz hastayım. <laughs> Grip oldum. O yüzden sesim bir değişik. Şimdi kıvam testi yapalım. Çok güzel. <laughs> Yani kötü diyemeyeceğim gerçekten. Çok güzel yani. Tadı da çok güzel. Görünüşü de çok güzel. Çok güzel oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tadı elmalı tarçınlı kurabiye gibi hissettiriyor gerçekten. Kanalımda dediğim gibi havuçlusu, sadesi, portakallısı da mevcut. Onları da deneyin. Yulaf haricinde başka videolarım da var. Onları da denemenizi çok isterim. Daha fazla tarif videosu kesinlikle gelecek. O yüzden kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yaparsanız da yorumlara.